Obagi ürünleriyle cildimizde harikalar yaratıyoruz. Ama yaptığınız en büyük hata boyun ve dekolteyi ihmal etmek. Özellikle boyun ve dekolte bölgesinde bir sıkılaşma sorunuyla karşılaşıyorsanız, aynı zamanda boyun ve dekolte bölgesindeki oluşan lekelerden şikayetçiyseniz sizi nokta atışı bir ürünle tanıştırmak istiyorum. Obagi ELASTIderm Neck and Décolleté Concentrate. Özellikle kolay ve pratik kullanımı sayesinde dekolte ve boyun bölgesindeki nokta atışı sorunları hedefler. Gelin şimdi beraber klinik sonuçlarına bakalım. Özellikle sekiz hafta sonunda yapılan önce ve sonra da klinik araştırmalara göre boyun bölgesindeki yatay çizgilerdeki iyileşme gözle görülür bir fark yaratıyor. Aynı zamanda boyun ve dekolte bölgesindeki lekelerde gözle görülür açılmalar var. Sizler de boyun bölgesindeki şikayetleriniz için nokta atışı bir ürün istiyorsanız yeni ürünümüz hakkında detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz.